Paça'da Mustafa Taş göstere göstere rakibini yenerek adını üçüncü tura yazdırıyor. Değerli güreş severler. İşte Ali Gürbüz, Hüseyin Gümüşalan mücadelesi. Ali Gürbüz burada dikkat ederseniz her ikisi de kasnaklarda değerli güreş severler. Ali de Hüseyin de kasnaklarda birbirlerini zorluyorlar. Güreş biraz daha hareketlendi Ali Gürbüz Hüseyin Gümüşalan mücadelesinde değerli güreş sever ters paçada yoluna devam ediyor ve Yusuf Can Zeybek karşısında Serdar Yıldırım mücadelesinde yoluna devam eden Yusuf Can Recep Kara da genç başpehlivan Yıldıray Akın galibiyetini ilan ediyor Abdullah Güngör karşısında. Recep Kara Yunus Emre Yaman karşısında galibiyetini ilan ediyor. Yine Abdullah Güngör mücadelesinde gülen Yıldıray Akın oluyor. Değerli güreşseverler. Haydi bakalım şimdi Ali Gürbüz Hüseyin Gümüşalan mücadelesi. O da son derece önemli. Bakalım Hüseyin Gümüşalan mı yoksa Ali Gürbüz mü? Hep beraber göreceğiz değerli güreşseverler. Diğer tarafta Ali Gürbüz Hüseyin Gümüşalan mücadelesini sürdürüyor. Özkan Yılmaz, onun da Kaan Kaya mücadelesi devam ediyor arkadaşlar. Hemen bu dört güreşi ekrana alalım. İşte Ali Gürbüz, Hüseyin Gümüşalan bu güreş puanlamaya gidecek gibi. Samsunlu Özkan Yılmaz Ankara Büyükşehir Belediye Spor Kulübü adına adını üçüncü tura yazdırıyor değerli güreş severler. Evet. Menderes Saltık, o da Menderes Saltık Kasım yoluna devam ediyor. Antalya Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı Menderes Saltık. Değerli güreş severler. Ali Gürbüz şimdi bir çangal var orada ama evet dış çangalı Hüseyin Gümüşalan şöyle bir gösteriyor. Ali Gürbüz karşısında yoluna devam ediyor Hüseyin Gümüşalan. Dış çangalla Ali Gürbüz'ü selam ve sevgilerimizi yolluyoruz değerli güreş severler.
Şimdi Şeref Tatlı güzel bir ağalık turu var. Tekrar ekranlarınıza geliyor. İşte burada bir kez daha izliyoruz. Hüseyin Gümüşalan. Mehmet Çelik abim benim. Hayırlı günler. Nasılsın, iyi misin? Abi iyilik sağlık versin inşallah. Allah'ım benim beraber çekelim. Evet. Bursa Yunuseli Havaalanı'nda selamlar demiş Yunus Kılıç. Orhan Kaptan. Hayırlı cumalar hocam. Yerimizi aldık, sizleri seyrediyoruz. Köyceğiz'den selamlar Orhan Kaptan, Gökhan Kaptan, Halil Kaya demiş. Aralarda bu. Bakalım Hamza Germeyen hayırlı yayınlar. Sakarya'dan selamlar. Hamza Germeyen'de selamlar yollayalım ve Hasan Güngörmez Gönen'den selamlarını iletmiş değerli güreş severler. Ve tabii ki iyi yayınlar Mehmet abi. Manisa Karaağaç İtfaiye ekipleri tarafından pehlivanlara başarılar diliyorum. Nöbetteyiz, güreşleri izliyoruz. Emeği geçenlere teşekkürler. Mücahit Şenol.
Aya ayaklarım komple şiş olmuş dedi. Ayakkabıyı verdi.
Üç yaştan beri tertemiz. Tertemiz tabii ki olarak.
Evet, Şeref Tatlı konuşuyor bu arada.
Kadıköy'ün olursa
Güreşlerin de tekrarı ekranlarınıza geliyor. Ancak şu anda ekranınızda Serkan Serttürk, Semih Turgut mücadelesi var.
Ege.
Değerli güreşseverler, Çatalca'dayız. İstanbul Çatalca'nın Er Meydanı. Bugün tabii Ulu Cami Er Meydanı'ndayız değerli güreşseverler. Allah nasip ederse yavaş yavaş çeyrek final heyecanı, zamanı ilerliyor ve Şeref Tatlı yoluna devam ediyor değerli güreşseverler.
yüz yirmi yüz kırk mı?
yüz kırk bir yüz yirmi.
yüz kırk. Bunlar biraz daha
altmış beş, yüz yetmiş beş, yok, yüz altmış beş, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen beş yapanlara televizyonlar burada.
Kendi yapalım.
Yok, şu an elimde. Yok, yani altmış beşini bile özel sipariş vereyim de yetiştireyim. Diğer türlü.
Yağ yüz kırk, yağ
Bu yüz kırk olsa güzel.
Abi yüz yirmi beş, ben yüz yirmi aldım.
yüz yirmi takımından
Evet, Çetin Gürtoprak Edirne'den selamlar, iyi yayınlar, başarılar dilerim demiş. Biz de Edirne'mize kocaman selamlar. Abdullah Toy, hayırlı yayınlar dilerim. Mehmet Çelik selamlar Kepez Antalya'dan demiş. Antalya'mıza, Kepez'imize, tabii Tütüncü Başkan'a da selamlarımızı iletiyoruz. Değerli güreşseverler, Allah nasip ederse yarın Silivri Belediye Başkanı Sayın Volkan Yılmaz'ın himayelerinde yapılan Yenici Mehmet Sayın Başkan geliyor. Belediye Başkanı sevgili Mesut Üner.
Öyle zaten. Yağda yaptım
Bu arada tabii güreşte azizliğini gösteriyor.
Evet.
Güreşsiz bir gün olması mümkün değil değerli güreş severler.
Doğru bir tane.
Güreşsiz kalmayalım. Ee, tabii şu anda bir çift başpehlivan var, Serkan Serttürk.
Ama ben sana söyleyeyim. Özellikle için
Tabii karşısında değerli güreş severler,
kredi kartı limiti ne kadar yüksek olursa olsun hepiniz almanız lazım.
anlatım kabinimize de hemen üçüncü tur öncesi değerli başkan Mesut Üner ve yine bugün çok başarılı bir ihalede sevgili Şeref Tatlı Başkanım hoş geldiniz.
Evet. Çünkü çok döndürüyor, çok döndürüyor. Kredi kartı olmayan çevrelerinde çok Ya
Abi mesela bir bin metreye
Sayın ağam hoş geldiniz.
ben ne diyorum ki güzellemelerden
Evet, bir çift pehlivanımız kaldı. O da Serkan Serttürk ve Semih Turgut.
Ama şu an
Serkan Antalya Büyükşehir Belediye
almadan kredi kartı geçebiliyor mu? Geçebiliyor.
Spor Kulübümüzün başkanım, biraz yaklaşın.
Sana yüz elli dolar
Ağamızı da şöyle alalım yanımıza.
sen on beş bin lira ürün fiyatı bin beş yüz lira daha düşük fiyatta
Evet, ağam sizi de hazırlayalım. Biraz şöyle yukarı kaldırırsanız benim gibi. Serkan Serttürk, Semih Turgut.
kredi kartını satış yapıyorum ki sen
O da şu anda heyecanla devam ediyor.
rahat ödeme yapıyorsun.
Bakalım kimler çıkacak?
Yüksek kartı
Çatalca'dayız. Yine tarihi yazılıyor. Dün güzel bir basın toplantısıyla, aslında tanıtım toplantısıydı.
diğer türlü hayvan olsun.
Dualarla gidildi. Nakkaşlı Eyüp Pehlivan'a, e, Nakkaş'a ve bu arada da ünlü tarih bilimci Celal Bilgen Nakkaş'ın Osmanlı tarihindeki önemini ve anlamını anlattı.
Önemli olan abi o kartın cüzdan var.
Ve sevgili Başkan Mesut Üner de değerli e, bir saray pehlivanı Nakkaşlı Eyüp Pehlivan, e, onun anısına bu güzel güreşlere meclisinden geçirmişti hep beraber hatırlayacak olduğunuz gibi.
Ödeme Türk parası, Türk parası.
Ve şimdi ikinci e, turun son çifti Serkan Serttürk ve Semih
Aynı bank gibi zaten.
Onda
şu an mücadelelerini sürdürüyor. Sayın Başkan, Sayın Ağam hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Abi nasılsın?
Çok sağ olun sevgili başkanım. Dün e, hakikaten çok anlamlı, buram buram maneviyat kokan güzel bir e, toplantı yaptınız.
Önemli olan
Gerçekten Çatalca'da bir farklı niye farklıydı?
ben tamam böyle alırım.
Evet.
Biz daha önce güreşlerimizi Çatalca Belediyesi güreşleri olarak hep adlandırdık. Ama yaptığımız araştırmalar neticesinde bir tarih vardı Çatalca'da.
on sekiz artı dört
seksen sekiz
Eyüp Pehlivanımızın bin dokuz yüz sekiz yılında baş pehlivan olduğunu öğrendik.
dört, dört çarpı Evet.
Dedik ki bu bizim bir değerimiz, bu değeri ortaya çıkarmamız gerekiyor.
Evet. Çiftçiler. Dört normal meselede Yalnız var.
Bu değeri ortaya çıkartırken de bütün meclis üyesi arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum diyorum.
Şimdi
Maaş
Gündeme getirdik. Oy birliğiyle şu anda e, geçirdik ve bugünkü Nakkaşlı Eyüp Pehlivan güreşlerimiz Çatalca'mızda ilkini şu anda gö- e, yaşıyoruz.
Hemen dört mevsimde mesai yapıyorum. Hayır mesai
Ama ben bir şey daha söyleyeyim.
Ya
Mehmet abi burada.
Buyur sevgili başkanım.
Ee, bu sahanın bize tahsisinde destek olan rahmetli Hayri Kuyaş'ın
Evet.
yeğenlerine, torunlarına, ailesine Allah'tan e, rahmet diliyorum kendisine. İnşallah mekanı cennet olsun.
Amin.
Biz de dört yıldır burada hiçbir karşılık beklemeden şu anda.
Evet.
Biz e, güreşlerimiz daha önce otuz Ağustos Zafer Bayramı günüydü. Biliyorsunuz güreşler artık federasyonla e, ilişkilenmeye başladıktan sonra tarihlerde değişiklikler olması gerekiyordu. Bize de bu tarih düştü ve bu tarihle beraber Cuma günü olması, dedik ki acaba bir handikap olur mu? Cuma günü insanlarımız çalışıyor, gelir gider mi diye. Ama bugün muhteşem bir gün.
Tribünler dolu.
Gerçekten dolu. Hava çok güzeldi bugün.
Evet.
Serindi, e, nem yoktu havada. Ve en güzeli de şuydu. Tribünlerimizde çocukların ve bayanların çok güzel bir şekilde yer alması bize ayrı bir zevk verdi.
Yer alması. Bu arada paça paçaya gelindi. Serkan Serttürk mü, Semih Turgut mu? Normal süre devam ediyor değerli güreş severler. Ulu Cami Er Meydanı'nda heyecan dorukta. Serkan birinci turda boş çekmişti kurayı ve Semih Turgut karşısında tabi mücadelesini sürdürüyor. Ali Altun'u geçmişti Semih Turgut. Çatalca Ulu Cami Er Meydanı'nda karşısında Serkan Serttürk var. Her an yeniş gelebilir. Anlatım kabinimizde Çatalca Belediye Başkanı, sporcu dostu sevgili Mesut Üner ve yine altın kemerde e, her zaman altın adımlar atan sevgili Şeref Tatlı güreş ağamız. Gözümüz her an bir çangal çıkabilir mi burada? Sevgili başkanım, her an bir yeniş gelebilir mi? Pozisyon döndü. Evet e, sevgili başkanım, bu arada bir hoş geldin, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şeref.
İnşallah bu çocukların üç dört yıl içinde iki üç tane, belki dört tane baş pehlivan gelecek yukarıya. Ve en önemlisi biz dört bin beş yüz tane çocuğu Çatalca'da spor yaptırıyoruz.
Evet.
Şeref abiye şuradan da teşekkür ediyorum. Şeref abi öyle e, üç bin lira, üç milyon, beş milyon deyip de üç yüz beş yüz bin lira verip de kaçanlardan değil. Ne dediyse, ne verdiyse rakam olarak bize bir yıl boyunca onu fazlasıyla veriyor.
Söylediğini.
Her zaman çocuklarla beraber oluyor. Ona Allah-u Teala tarafından güzel bir nimet verilmiş.
Şu anda hazırladığı ters paçada her çevirebilir Semih Turgut ama Serkan Serttürk gerçekten çok sert bir kaya. Semih Turgut iç kazıkta ve paçayı arıyor. Pozisyonu değiştirdi Serkan Serttürk. Keyifli bir mücadele. Düdük bu pozisyonda ayağa kaldırmaz diye düşünüyorum maçın hakemi ama takipte. Peki sevgili ağam, e, Sayın İbrahim Türk işte buraya kadar geldi. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız. E, büyük bir destek verdi. Bu açıdan neler söyleyeceksiniz ileriye dönük bakıldığında?
Eren Yeniş, e, Yeniş de geliyor bu arada paça kazıkta.
Evet.
Evet sevgili abi, başkanımızla birlikteydiniz.
Evet. Mutluyuz. Organizasyonumuz gayet güzel. Tribünlerimiz doldu.
Ağalık tribününüz keza öyle.
Aynen öyle. Ee, çocuklarımız çok güzel çalışıyor, güreşiyor. Dediğim gibi, her zamanki dediğim gibi en kısa zamanda üç beş yıl içerisinde baş pehlivanları çıkaracağız diye düşünüyorum.
Evet, Yıldıray Pala tabii bekleniyor. Onu soracağım başkana ama güzel bir paça kazık oyunu karşılıklı ama biraz büyük yüreklendiriyorsunuz onları. Bu arada Yeniş'in de tekrarı geliyor değerli başkanım. Önce burada dikkat edin. Paça kasnakta büyük bir mücadele var. Bir bakalım. Semih burada hemen sırt aşağı olmuyor ama hemen toparlanıyor Semih, dikkat edin sevgili başkanım. Şimdi Semih kasnak ve paçada burada çevirmeyi başarıyor. Tabii her ne kadar Aydın Demir'i hatırlatmasa da ona yakışan bir paça kazık değil çünkü. E, galibiyetini ilan